Merhaba arkadaşlar. İkinci Fen Bilimleri dersine hoş geldiniz. <laughs> Geçen dersimizde ilk konumuz mevsimler ve iklimin mevsimlerin oluşumu konusunu işlemiştik. Şimdi ikinci konusu olan iklimler ve hava hareketleri konusuna geçiyoruz. Başlayalım. İklim ve hava hareketleri. Hava olayları, hava katmanı dünyayı dıştan saran ve atmosfer adı verilen tabakadır. Hava katmanı dediğimiz şey ne? Dünya katmanlardan oluşuyordu, değil mi? Bunlardan hava katmanı olanı, dünyayı dıştan saran hava katmanına ne diyormuşuz biz? Atmosfer adı veriyormuşuz. Atmosferde meydana gelen değişimlere ne denir peki? Atmosferde yani hava katmanında meydana gelen değişimlere ne denir? Hava olayları denir. Şimdi hava olayları dediğimiz şey zaten mantıken düşündüğünde havada gerçekleşen olaylardır. Küçük bunu söyleyebiliriz. Peki bu hava katmanında yani atmosferde bulunan gazlar nelerdir? Şimdi buraya bir şekil <laughs> olarak grafik gibi çizmeye çalıştım. Burada en fazla yüzdesi olan şu kısım nedir? %78 oranında azot gazı bulunmaktadır. İkinci bir büyüklüğü olan kısım ise, farklı renkle yazalım. İkinci büyüklüğü olan kısım ise, yani havada bulunan ikinci en fazla gaz ise %21 oranında oksijen gazıdır. O2 olarak yazalım. Burada da küçücük %1'lik bir alan var. Bu %1'lik alan ise diğer hava gazları diyebiliriz. Diğer gazlar olarak söylüyoruz. Diğer gazlar dediğim mesela su buharı, karbondioksit tarzındaki gazlar bu %1'lik olan kısımda bulunuyorlarmış. Devam edelim. Hava olaylarıyla ilgilenen bilim dalına ne denirdi? Hava olaylarını söyleyen bilim dalına Meteoroloji. Meteoroloji. Peki meteoroloji ile ilgilenen yani uğraşan kişiye ne diyoruz biz? Meteorolog. Zaten adından <laughs> birbirini çağrıştırıyor. Ne diyormuşuz? Hava olayları ile ilgilenen bilim dalına meteoroloji, bununla uğraşan kişiye ise meteorolog diyormuşuz. Peki devam ediyorum. Bir boşluk doldurmam daha var. Belirli bir bölgede ve kısa süre içerisinde etkili olan hava olaylarına ne denir? Belirli bir bölgede ve kısa süre içerisinde etkili olan hava olaylarına hava durumu diyoruz. Hava durumu denir dedik. Devam edelim. Şimdi bu konuda birazcık zorlandığımız basınç kısmına geçiş yapalım. Bakalım. Atmosferde bulunan gazlar ağırlıklarından dolayı yeryüzünde basınç oluşmasına neden olur. Yeryüzüne uygulanan basınç bölgelere göre farklılık gösterir. Bölgelere göre farklılık göstermesinin nedeni neymiş peki? Bu bölgelerdeki havanın günlük veya mevsimlik olarak farklı ölçülerde ısınmasıdır. Isınmalar sonucunda sıcaklığı artan havanın yoğunluğu azalır ve hava yükselir. Yani demek istediği şey, burada oluşan hava, yani demiştik ki ısınan hava yükselir. Bunu en net nerede görüyoruz? Uçan balonlarda görüyoruz değil mi? Kapadokya'da işte orada çıkılan balonlardan görüyoruz. Sıcak hava balonlarından. Peki bakıyorum. Olay ne burada? Sadece ısınan havanın yukarıya yükselmesidir. Bakıyorum buradaki hava sıcaklıkla birlikte ısınıyor ve yukarıya doğru çıkıyor. Yukarıya doğru çıktığında zaten bakıyorum yeryüzündeki basınç ne olacak? Azalacak. Yeryüzündeki basınç azaldığı için ben buna ne diyorum? Alçak basınç alanı.
Bir de tam tersi var. Yukarıdan soğuyan havanın aşağıya doğru inmesi var. Yani ne yapıyor aslında? Yeryüzüne bir baskı uyguluyor, değil mi? Burada aşağıya doğru inen bir hava var. Aşağıya doğru indiğine göre, yeryüzüne bir baskı uyguladığına göre burada ne gerçekleşiyor? Yüksek basınç alanı. Ne diyoruz? Isınan havanın yükselmesiyle yeryüzündeki olan basıncın azalmasına alçak basınç alanı, azaldığı kısmı alçak basınç alanı, soğuyarak aşağıya doğru inen havanın olduğu alana ise yüksek basınç alanı diyormuşuz. Devam edelim. Alçak basınç alanı ile yüksek basınç alanının özelliklerine bakalım. Alçak basınç alanında yükseltici hava hareketleri görülür. Şeklimizi yanımıza alalım. Bakayım ikisini alıyor mu? Şöyle. Evet. Alçak basınç alanının özelliklerine bakıyoruz. Yükseltici hava hareketleri görülür. Ne dedik alçak basınç alanında? Isınan hava yükselir dedik ve yükseldiğinde ne diyoruz? Yükseltici hava hareketleri görülür. Hava bulutludur. Neden? Isınan hava yukarı çıktığında bir bulut oluşumu gerçekleşecek. Bulut oluşumu olduğuna göre yağış görülme ihtimali fazladır. Diğer bir maddemiz ise sıcaklık yüksektir. Zaten buradaki basınç alanındaki önemli olan neydi? Isınan havanın yükselmesi. Sıcak olmalı ki tanecikler birbiriyle hareket etsin ve birbirinden uzaklaşarak havanın yoğunluğu azalsın. Son bir maddemiz olarak da bu söylediğim tanecikler ısı alarak genleşir ve birbirinden uzaklaşır. Ne yapıyormuş? Tanecikler ısı aldığında genleşiyorlarmış ve birbirinden uzaklaşıyorlarmış. Bu şekilde ne oluyor? Havanın yoğunluğu azalmış oluyor. Havanın yoğunluğu azaldığı için de ne oluyor? Yukarıya doğru çıkıyor. Yüksek basınç alanına baktığımızda ise alçaltıcı hava hareketleri görülür dedik. Hava açıktır. Yani bulut görülmez. Diğer bir maddemiz zaten hava açık olduğu için yağış görülmez diyoruz. Nem miktarı ve sıcaklık alçak basınç alanına göre düşüktür. Neymiş? Alçak basınçta sıcaklık yüksek demiştik. Yüksek basınç alanında ise nem miktarı ve sıcaklık alçak basınca göre düşük.
Tanecikler birbirine yaklaşır ve havanın yoğunluğu artar. Hava soğudukça, yani tanecikler soğudukça ne oluyormuş? Birbirlerine yaklaşıyorlar. Ve havanın yoğunluğu ne oluyor? Artmış oluyor. Havanın yoğunluğu arttığı için de yüksek basınç alanında ne oluyor? Yeryüzüne doğru bir hava akımı gerçekleşiyor. Devam ediyorum. Hava daima basıncın yüksek olduğu yerden basıncın düşük olduğu yere doğru hareket eder. Şekilde çizdiğimizde zaten fark ettiyseniz yüksek basınç alanında yukarıdan aşağıya doğru bir hava akımı var. Ve bunlara baktığımda ne oluyor? Delip geçemeyeceğine göre kenarlara doğru, yeryüzüne geldiğinde kenarlara doğru gitmek zorunda kalıyor hava akımından dolayı. Alçak basınç alanına baktığımda ise yanlardan yukarıya doğru bir hava akımı olduğunu görüyoruz. O zaman ne diyorum zaten? Hava yüksek basınç alanının olduğu yerden alçak basınç alanının olduğu yere doğru hareket ediyor. Devam ediyorum. Yatay yönlü yer değiştiren bu hava hareketine, yani yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru olan hava hareketine ne deniyordu? Rüzgar diyoruz. Şimdi rüzgarı bir açıklayalım. Rüzgar ne dedik? Yüksek basınç merkezinden alçak basınç merkezine doğru hareket eder. Nereden nereye doğruymuş? Yüksek basınçtan, basınç alanından alçak basınç alanına doğru hareket ediyormuş. İki bölge arasında basınç farkı ne kadar fazla ise hareket eden havanın miktarı ve hızı o kadar fazla olur. Peki rüzgar ne ile ölçülüyormuş? Anemometre ile ölçülüyor. Devam edelim. Diğer bir hava olayımızdan nem. Havada bulunan su buharı, su buharı ayrı yazılır. <laughs> Havada bulunan su buharı miktarına denir. Ve biz bunu ne ile ölçüyormuşuz? Higrometre ile ölçüyormuşuz. Bunlar sorularda çıkabilir. Dikkat edelim. Aklımızda bulunsun her zaman. Devam edelim. Bir de yeryüzüne yakın yerlerde yoğuşan su buharı ile gökyüzüne yakın yerlerde yoğuşan su buharı olarak ikiye ayırmışım ben bunları. Yeryüzüne yakın yerlerde demek istediği ne? Çok yukarılarda değil de daha alçaklarda, daha yeryüzüne yakın yerlerde bir hava olayı gerçekleşiyor demek ki. Bu hava olayı ne? Bunlardan biri nedir?
Kırağı. Diğeri ise yazılıda çiğ yazanınız oldu. Başka şeyler yazanınız oldu. Boşluk doldurmada sorduğum bir soruydu. Biri kırağı, diğeri ise çiğ. Kırağı dediğimiz şey nedir? Havadaki su buharının toprak, ağaç yaprağı gibi yerlerde donmasıdır. Yani buralarda çok gördüğümüz şeyler değil ama daha soğuk yerlerde sabahları uyandığımızda böyle yaprakların üzerinde gördüğümüz beyaz küçük taneciklerdir. Biz bunlara ne diyormuşuz? Su buharının birden katı hale geçmesine kırağı diyormuşuz. Bir diğeri ise çiğ. Çiğ ise havadaki su buharının toprak, ağaç yaprağı gibi yerlerde yoğuşarak su damlacıklarına dönüşmesidir. Yani burada ne oluyordu? Su buharı direkt neye geçiyordu? Katı hale geçiyordu. Donuyordu. Çiğde ise ne oluyor? Su buharı yeryüzüne yakın yerde sıvı hale geçiyor. Yani böyle arabaların üzerinde, işte yaprakların üzerinde küçük küçük su tanecikleri görürüz ama deriz ki yağmur yağmadı, bunlar nereden geldi? Bunlar nereden geliyormuş demek ki? Havadaki yeryüzüne yakın yerde su buharının birden sıvı hale geçmesiymiş. Diğerine geçiyoruz. Gökyüzüne yakın yerlerde yoğuşan su buharı. Bunlar ise neler? Yağmur, kar ve dolu. Yağmur dediğimiz şey ne? Havadaki su buharının yoğuşarak su damlacıkları halinde yeryüzüne inmesi. Yani çiğin gökyüzünde oluşmuş hali. Kar ise soğuk havanın etkisiyle su buharı buz kristallerine dönüşür. Bu kristaller birleşerek kar tanecikleri şeklinde yeryüzüne iner. Dolu dediğimiz şey ise havada bulunan su damlacıkları soğuk hava ile karşılaşınca aniden donar. Donan tanecikler buz toplarına dönüşerek yeryüzüne iner. Demek ki neymiş? Yeryüzüne yakın yerde oluşan su buhar, yoğuşan su buharları kırağı ve çiğ, gökyüzüne yakın yerlerde yoğuşan su buharına ise yağmur, kar ve dolu olayları diyormuşuz.
Evet, devam ediyoruz. Hava olayları kısmını geçtik. Şimdi bakalım iklim kısmına. İklim dediğimiz şey nedir? Dünyanın herhangi bir bölgesinde uzun yıllar boyunca gözlemlenen tüm hava olaylarının ortalama veri sonuçlarıdır. Neymiş demek ki? İklim dünyanın herhangi bir bölgesinde uzun yıllar boyunca gözlemlenen tüm hava olaylarının ortalama veri sonuçlarıymış. İklim çeşitlerine baktığımızda çöl iklimi var, Karadeniz iklimi var, kutup iklimi, Akdeniz iklimi, karasal iklim, savan iklimi gibi iklim çeşitleri vardır. Peki biz Türkiye'de bu iklim çeşitlerinden hangilerini görüyoruz? Bildiğimiz şeyler zaten. İşaretleyelim. Çöl iklimi görür müyüz? Hiç sanmıyorum. Peki Karadeniz iklimi görür müyüz? Evet. Kutup iklimi var mı? Hayır. Akdeniz iklimi en iyi bildiğimiz iklim zaten. Karasal iklim, Türkiye'nin büyük bir kısmında gerçekleşen iklim ve savan iklimi dediğimiz, o da burada yok. Demek ki neymiş? Türkiye'de görülen 3 tane iklim tipi varmış. Karadeniz iklimi, Akdeniz iklimi ve karasal iklim. Devam edelim. İklimi inceleyen bilim dalına ne diyoruz? İklim, iklim aracından aklımıza gelsin. İklim neydi? Klima. Klimadan ne diyorduk? Klimatoloji. İklim bilimine ne diyormuşuz? Klimatoloji. Peki bununla uğraşan bilim insanına ne diyoruz? Meteorologda olduğu gibi klimatolog. Evet, ne diyormuşuz? Bu iklimi inceleyen bilim dalına iklim bilimi ya da klimatoloji, bununla uğraşan bilim insanına ise iklim bilimci ya da klimatolog diyormuşuz. Şimdi iklim ve hava olaylarının son kısmına geçelim. İkisini karşılaştıralım. İklim neydi? Geniş bölgelerde uzun yıllar boyunca değişmeyen ortalama hava şartları dedik. Hava olaylarının incelenip sonuçlanmasıydı, değil mi? Hava olayları ise belirli bir alanda, belirli ve kısa süre içerisinde gün etkili olan hava şartlarıdır. Mesela ne diyorum?
Hava bugün çok güneşli. Hava bugün yağmurlu. Yarın yağmurlu olacak tarzında konuşmalar neye giriyor? Hava olaylarına. Fakat yazları sıcak ve kurak dediğimde neye giriyor? İklime giriyor. Devam edelim. 35-40 yıllık ortalama veri sonuçlarıdır. Ne dedik? Uzun yıllar boyunca dedik zaten. 35-40 yıl insanlar hava olaylarının sonuçlarını topluyorlar ve en son bunların ortalamasını alıyorlar. Ve buna ne diyoruz biz? Bu bölgede işte kışları şöyle yaşanıyor, yazları böyle yaşanıyor. Demek ki neymiş? Bu bölgenin iklimi şu şuymuş diyoruz. Hava olaylarında ise günün belirli saatlerinde yapılan gözlem sonuçlarıdır. Yani günün belirli saatlerinde belirli tahminler yapılıyor, belirli gözlemler yapılıyor ve bunu yorumluyorlar. İklim kesin sonuçları vardır. Hava olaylarında ise zaten telefonlarımızda bile gördüğümüzde hava durumuna baktığımızda ne diyor? %70 yağmurlu, %20 güneşli tarzında bize belli veriler veriyor. Demek ki bu neymiş? Tahmini sonuçlarmış. Yani %20 yağmurlu. O gün yağmur da yağabilir ama yağmaya da bilir. Bu kesin değil. Havanın durumuna, gidişatına göre ne oluyor? Değişebiliyor. Devam ediyorum. İklimin bilim dalına ne dedik zaten? Klimadan aklımıza gelecekti. Klimatoloji. Hava olaylarını inceleyen bilim dalına ise meteoroloji diyoruz. Klimatolojiyi inceleyen bilim insanına klimatolog, meteorolojiyi inceleyen bilim insanına ise meteorolog diyoruz. Ve iklimi, hava olaylarını bitirmiş bulunuyoruz. Evet, son olarak da ışığın kırılmasına günlük yaşamdan örneklerimize bakalım. Mesela serap olayı. Serap olayı dediğimiz şey nedir? Mutlaka çizgi filmlerde görmüşsünüzdür. Özellikle şu bir tane çizgi film var, çölde yaşayan bir hayvan ama ne, hangi hayvan <laughs> bilmiyorum. Onun hikayelerini anlatan bir çizgi film var. Mutlaka görmüşsünüzdür. Ne oluyor? Sanki çölde giderken, susuzluktan ölürken böyle resmen karşısında bir derenin olduğunu görüyor mesela. Bir su birikintisinin olduğunu görüyor. Ama yaklaştığında ne oluyor? Aslında o su birikintisinin olmadığını fark ediyor. Bu nasıl oluyor peki?
Uzak nesnelerin görüntüsünün ışık ışınlarının bükülmesiyle aslında bulunmadıkları bir yerde görünmesidir. Yani bu aslında bir halüsinasyon değildir. Halüsinasyon değildir. Tam tersine bir doğa olayıdır. Yani ışığın kırılmasıyla alakalıdır. Mesela çok sıcak havalarda asfaltın üstünde sanki su birikintisinin olduğunu görmemiz gibi bir şey. Yani bu neymiş? Bir halüsinasyon değil, bir doğa olayı. Nasıl bir doğa olayı? Işığın kırılmasıyla oluşan bir doğa olayıymış. Devam edelim. Yıldızların gökyüzünde bulundukları yerden farklı konumda görülmesi. Bu da aynı şekilde. Işığın yoğunluğu farklı olan ortamlardan geçtiğinde hızının değişmesiyle ne oluyor? Işık kırılması gerçekleşiyor. Denizdeki balıkların bulundukları yerden farklı konumda görülmesi ya da denizdeki bir taşı, yukarıdan baktığımda suyun içindeki bir taşı elimi uzattığımda alabilecek gibi oluyorum. Ama bir bakıyorum ki elim boş. Neden? Işığın kırılması yüzünden biz aslında o taşı normalde olduğundan farklı bir yerde görüyoruz. Ve son örneğimizde su dolu bardaktaki kalemin kırılmış gibi görülmesi ya da çay bardağının ilk başta verdiğim örnek gibi çay bardağının içindeki kaşığın kırılmış gibi görünmesinin sebebi neymiş? Işığın kırılmasıymış. Sizin için de bir örnek yaptım. Mesela kalemim görünüyordur umarım. Kalemim düz bir şekildeyken suyun içine attığımda daha farklı bir görüntü oluşuyor. Şuradan bakalım. Normalde kalem şu çizgide devam etmesi gerekirken ne olmuş? Bir kırılma yaşayarak, ışık kırılması yaşayarak sanki şu an kalem ikiye bölünmüş gibi duruyor, değil mi? Ama normalde nasıl? Kalem düz bir şekilde. İçine koyuyorum ve tekrar baktığımda yine aynı şekilde normalde geliş açısı buyken ne olmuş? Işığın kırılmasıyla beraber kalemi sanki kırılmış gibi görüyoruz. Bu dersimizin de sonuna geldik. Soru çözüm saatinde size attığım kağıtları çözeceğiz ve defter kontrolü yapacağım. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.